Şimdi yarı 2'deyiz. Temizlikteyiz. Temizliği geçemediğimiz için canımız sıkıldı. O yüzden çift hesaplaşma vakti. Hilmi, Surge'ü niye seçmiyorsun bizim takımı?
Ha tamam. Seni.
Haydi bakalım görecek.
Let's play.
Arkadaşlar şöyle bunlar o biraz güçlü abi. O bizi belki yener.
Akif.
Ve bu bizi yenemez abi ya. Belki yener dedim ama bu eziktir ya.
Bu ezik. Bak hemen kaçtı.
He. Allah.
Onun
Allah adam pusmuş ama hocam ya.
Akif.
Ne?
Ben Shelly'yi seçiyorum.
Shelly Colt mu?
Yani.
Here I come. Time for trouble.
Eğer ben Shelly'yi seçtiğimde Colt, Surge'ü seçtiğimde Bibi, eğer Daryl'ı seçtiğimde neydi?
Frank.
Ha. Daryl'ı seçtiğimde top atar, hani var ya, top atıyor. Kostümü geldiydi bugün sana.
Ya da Frank.
Aynen.
Harita Knockout'ta Frank. Başka bir şey de Rico. Allah Rico. Ben bu maçtan sonra Rico'yu seçeceğim ha. Ama arkadaşlar siz yorumlara yazın neyi seçelim.
Akif dikkat et, onlar seni yer.
Allah. Of fena.
Akif.
Olsa geliyor.
Akif ama yarın ödev yapak da oynar. Ödev.
Neredesin lan?
Neredesin?
Çık ortaya.
Elma dersen çık, armut dersen çıkma.
Elma dersem çık.
Elma çık.
Portakal dersem çıkma. Elma. Aha çıktı.
Ay çıktı lan.
Allahu Ekber.
Oh, that's gotta
Tekrar Akif.
Selfie time.
Ula 3 düşman yok edecek görevim tamamlanıyor. Arkadaşlar büyük ihtimal yarın sizlerle beraber şey yapıyor olacak.
Too pretty for pain.
Janet alıyor olacağız. Abi Janet güzel karakter ya. Bir düşüneyim ya, Janet almayayım ya da boş ver ya Janet'ı.
Oha! 3 kişi daldılar. Kaç?
Ula bana 4 kişi daldılar.
Bunlar da sana 4 kişi daldı.
Watch out.
Akif!
Ne?
Ne biliyorsun? Rico!
Evet.
Rico!
Rico güzel karakter. Hele ben bugün bu sadece Süper Ender'le bitmiyor. Bir de Brawl Pass kostümü. Değil mi?
Benimki de Akif, benimki de futbol özel. Futbol. Bu da Brawl Stars'a özel.
Ama Brawl Pass özel iki kostümüm var. Bir Gül Kızı Charlie, bir de Kromatik Savaşçıların Brawl Pass kostümü sezon bitince yenileniyor. Yani gidiyor. Sadece olanlarda kalıyor. Mesela Paris Cleo Pearl şu an alınmıyor.
Ya oh, oh.
Arkadaşlar sizlerle beraber kutu açılım videoları da çekeceğiz. Kutuları neyden açtığımı öğrenmek istiyorsanız 500 abone olmanız lazım.
Yani kart açılım. Arkadaşlar kart açılım videosu çekmemizi istiyorsanız kanalı beğenin. Değil mi?
Ama arkadaşlar ben kart açılım videosu çekemem çünkü annem izin vermiyor.
Aynen arkadaşlar. Yanlış dedim.
Ama kutu açılım çekeriz.
Kutu açılım ne ki?
Kutu açılım videosu çekeceğim ben.
O ne Akif? Ha, Brawl Stars'ta mı?
He.
Brawl Stars'ta kutular yok ki.
Başka bir oyunda açılıyor. Ama adını bu videoda söylemem.
Oh, too bad.
Çünkü çok abone lazım.
I'm sugar and spice.
Abone
Akif söyle çok çok abone olsunlar.
söylersem çok abone olmazlar.
Give me some sugar.
Merak etsinler de olsunlar.
This ain't my first rodeo.
Belki söylerim. Belki çok abone olunca söylerim. Yani sonuçta biliyorum.
This ain't my first rodeo.
Asla söylemem belki.
Let's go, go, go!
Ama arkadaşlar bizi 500 aboneye getirdiğiniz an kesin ama kesin söyleyeceğim arkadaşlar. 5 dakikalık bir shorts olarak, 1-2 dakikalık belki bir shorts olarak bile olabilir ya da bir videonun içinde derim.
Give me some sugar.
Allah Otis. Allah Otis fena. Fena Otis.
Stick a fork in me. I'm done.
Geliyorum.
Hayır Akif gel.
Geldim. Piper'ın hasarı fena.
Gel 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 gel, bunlar öldü.
Ama Otis karşısında fena değil. Arkadaşlar videoda bu maçtan sonra bir kromatik gizemli olacak kromatiklere bakacağım.
Well, I stick a fork in me. I'm done.
Çünkü neyi alsak pek canım istemiyor. Neler yok.
Give me some sugar.
Biz de bakayım şuradan haberlerden arkadaşlar. Yükleniyor haberler arkadaşlar. Şuradayım maksadık arkadaşlar. Kroma numara. Şimdi şuradan şöyle üstte gizemli olacak Lu. Arkadaşlar Lu yok. Rufus var. Buz var. Fang var. Janet yok. Otis yok. RT yok. Charlie var. Ivy var. Booster yok. Alabileceğimiz Booster, Lu, Janet, Otis, RT. Arkadaşlar bence Otis alalım arkadaş.
<coughs>
Arkadaşlar Booster alalım. Arkadaşlar ben neyi alsam? Booster alacağım abi.
Monster?
Booster. Şu kamerası olan var ya.
Booster.
Buster.
Evet. Dur dur.
Come get it.
Piper'ım kötü ya benim. Çok düşük rütbe. Neyi seçsem?
Şu şeyi al Akif.
Ne?
RT'yi al.
RT. Pek güzelime gitmiyor ki RT.
Ne alacaksın?
Buster. RT'yi bir deneyim arkadaşlar. Pek hatırlamıyorum nasıldı. Ula şu fil dişi fena. Sirk sunucusu Byron fena kostümü be. Vuruşu güzel abi. Kaç hasar veriyor? Oo, güzel güzel. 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 Ultisi pek hoşuma gitmiyor RT'nin. Pek hoşuma gitmiyor benim de.
Be mindful of your surroundings.
Ultisi pek bir işe yaramıyor ama yani ultisi de güzel gerçi. Hasarı baya güzel oldu.
This is normal.
Yani alayım arkadaşlar ya. Buster güzel değildi. RT gerçi baya güzelmiş. RT'miz olacak arkadaşlar yarın. Bakalım ne deniyormuş. Oo. Quaresma Pearl'la alamazsın be. Pearl 1250 ister.
Ne?
Pearl'la alamazsın be. Quaresma, üzgünüm. Arkadaşlar Pearl bence çok güzel bir karakter. Bunu niye şey yapacaklarsa destansı.
Give me some sugar.
Yani destansı olmasa ayrıcası güzel, yani kolayca alabileceğiz normal yolda.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar sizlerle Leon'u almaya uğraşmaya devam ediyoruz. Yani yeni sezonda büyük ihtimal hemen alacağım Kupa Ligi sıfıra düşerse düşecek mi tam bilmiyorum.
Come get it.
Hiç düştüğünü görmedim. Lan ben Piper'ı bırakmayı unutmuşum RT alacağım derken. RT gerçekten güzelmiş hasar vermeyi ama ha. Birinci seviyede. Piper'ı ben önceden çok istiyordum.
Yardım edin! Yardım edin!
Piper gizemliden çıktı dersem şaşırın mı Hilmi?
Ayı! Ayı da yenildi.
Allah.
Hadi ayı saldırırsın. Saldır ayı.
Masiye'de Masiye'yi sinir ettim.
Helal lan ayı. Ya ayı.
Allah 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 Allah.
Ulan ay. Akif kaç, o seni yer diyor.
I'm done.
Ula ben Piper'la fena kötüyüm.
This ain't my first rodeo.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar ya Edgar'dı. Edgar'dı.
Make me!
Lan Jesse'ne Jesse ile oynanır mı?
Jesse.
Ya Allah'ım. Arkadaşlar 12 Aralık'a 4, 14 Aralık'a 6 gün kaldı. Yok 7 gün kaldı.
Back on the grind.
24 Aralık'a daha var.
14 Aralık'a
Arkadaşlar Akif'i öldürseler dünyadan haberi olmaz Akif'in. Size diyeyim bunu baştan. Akif arkanda düşman.
Oo.
Whatever.
Aa önünde de düşman. Her yerinde düşman.
<laughs> Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Lan ne oluyor, bir anda yavaşladım.
Bu ne diyor?
CEO of Brawl Stars.
Akif.
Oha! Edgar'ı 21 rütbe yapacağım arkadaşlar ya. Ben 35 rütbe.
Akif 8 tur oynuyor. 8 tur şu bir.
Back on the grind.
Lan!
Sen...
Sprite kafasına Squid bandını Squid'den almış, kendi kafasına yapıştırmış. Robot sandı kendini.
Tukik değil. Tukik değil.
Squid diyorum. Squeak değil. Lan.
Aha, Akif Edgar.
Lan bir meşaleyi kırmaya bir mermi harcanır mı be?
Edgar var.
Allah. Edgar. Edgar'a ben atladım. Edgar'ı atladı. Çok garip. Edgar benim aşadığımı çıkarır onda dört.
Aa, burada da Edgar var. Edgar var. Edgar. Akif her yerinde Edgar var.
Allah aşkına. Edgar, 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 Edgar. Orada da Edgar, burada da Edgar. Niye her yerde Edgar var arkadaşlar? Aha Daryl. Allah.
Onu öldürür.
Allah. Lan kaçtı Daryl ya. Lan Allah Sprite öldüm. Lan saklan. Geleceğim abi, çok az kaldı, ölme. Ölme, dumanın içine gir. Hah.
Back on the grind.
Geldik ulan geldik. Şunu öldürmek bayağı zor oldu.
Don't touch the sky.
Hayatımı öldürüyor oğlum herkes.
Allah benim de kafama kadar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan öldürdü bizi. Lan dört takım burada ne geziyor?
Hayır.
Lan dört takım orada ne geziyordu?
Ne?
Back on the grind.
Ulan şunu bir geçemedik ya. Temizlik niye geçemiyor? Hilmi lan bunları enderlerle yeneriz.
You wanna brawl? Don't mess with the bull.
Seç Hilmi, ender seç.
Ender mi?
Evet, bunları enderlerle yeneceğiz. La o süper ender.
<laughs> Hainlik yaptım.
Bunları enderlerle yenecek lan.
Feel the power of music.
Değil mi Hilmi?
Poco seçtim bilerek.
O kadar sinirimizi getirdiler ki artık bunlar o kadar sinirliyiz ki enderle bile yeneriz. Değil mi?
Don't mess with the bull. Hey, watch it.
Ne yapıyorum?
Sen mi seçtin?
First takedown.
Akif. Akif.
Ne?
Sen mi seçtin?
Neyi?
Bunu.
Evet.
Niye bunu seçtin?
Bunun hasarı bayağı iyi. Of, adamı aldık be.
Don't mess with the bull.
Orada mıydı?
Ana.
Allah.
Hayal benden ama yapar. Bütün almış buralara.
Oo.
Takedown. Double takedown.
Ulan delirdik, fıttırdık.
Oha süper de Ender'le bunların böyle nasıl oynuyor?
Ulan tüm enderiz lan.
Değil mi? Bir de çok çok kötü karakteri aldım ben.
Ulan sizi ender takımıyla yendik lan. Utanın, kromatiğiniz var, efsaneviniz var, gizemliniz var. Sizi ender takımıyla yendik.
Aynen. Ender takımıyla durak.
Don't mess with the bull.
Akif şimdi Süper Ender.
Evet, enderliklerle ilerleyek.
Süper Enderlerle biri alıyor.
Savaş topu.
Hadi hazır ver. Rozet geliyor.
La bu
Rozet geliyor.
savaş topu karakterlerini seçsek ya.
Fantastic! <laughs> It's time for some action.
Benimki neydi?
Seninki Daryl'dı savaş topunun.
Ha buydu.
Benim Fang çünkü ileri gidince hep hurra ultiyi basınca bayağı iyi oldu.
Benim kırıldı.
Oha, yanan top. Hoppa. Ula yanan top canımı bitirdi.
Yalan.
Ula şu öldü yanan top. Ula yanan top çok fena.
Yanan top çok güzel. Yanan top çok güzel.
He la. Yanan top bayağı fena.
Her yeri yıkıyor.
He. Allah Allah Allah.
Ama canını da
He, fena götürdü canını. Oynayamıyorum yani, şuna bak. Şuna bak, şimdi barikat yıkarsa
Aynen.
Ula biz bunları bunda yenemek ya. Ula
Akif.
Ender takımını seç. Ender takımı yener bunları.
Buydu benimki.
Ender takımı Ender.
Buydu işte.
Ha, kakayı seçmiş adam. Alevli top. Ana biz alevli topu nasıl oynayabileceğimizi biliyorum ben.
Hep paslı. O Süper Ender mi lan o?
La bu Ender.
Ha doğru. Ben Süper Ender sana değiştirmem.
Ula yana.
Adamlar
No, I'm in charge.
kanka top alevli.
Hoppa. Ula bize doğru gidiyor top.
Hayır. Alın şu topu.
Ulan ne yaptın?
Ya, canımı götürdü.
Ulan adam gelip.
Yes!
Ula bunlar bize bir tane daha öldüremez ha.
Don't mess with the ball.
Alın canımı. Canımı gönderdim. Ama öldüm. Yes!
Lan. Ulan bu 7. savaş mıydı? Ödülü
Akif.
Ne? 8. savaşmış bu.
Don't mess with the ball.
Tabi zor olur.
Ben de diyorum lan niye zor geldi?
Super rare.
Arkadaşlar. Şuradan şunu atalım.
Arkadaşlar. Ve biz bu görevi bitirdik. Ne yapacağız?
Arkadaşlar alevli top yapma taktiğini buldum sanırım.
Fantastic! Woo! Pop and chop!
Hep pas.
Yeni rozetimi bir yapayım bakayım. Nerede benim rozetim? Lan nerede lan Fang rozeti? Aha burada.
Can I kick it?
Ben bir çıkıp alevli top modu yapacağım. Dostluk savaşı.
Ha, ayarlarından. Ha, ama biz yapamıyormuşuz onu. Neyse arkadaşlar, videomuz burada biter. Görüşürüz.